Hepinize merhaba arkadaşlar. yedinci bölüm part yedi. yedinci bölüm part iki için bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bölüm için düşünüyorum neler koysam diye. Bu geçici olarak bir video. Brawl Stars görev çarkı arkadaşlar. bir milyonda yüzümü göstereceğim. Ciddiyim. Arkadaşlar bakın. Açıyorum. Burada bir sürü görev var. Hatta göstereyim. Kaç tane görev var ben bilmiyorum. yirmi bir. Hadi döndürüyoruz. Hadi başlayalım. Hadi. Hadi. Hayır. Evet. beş bin. Hayır. Hayır. sekiz bin. Arkadaş. Arkadaşlar. Ben bitmiş olabilirim. O başka video için. Tekrar çeviriyoruz. Ama bugün yapmam biraz zor. Her gün Brawl Stars videosu yayınlayacağım. Hadi. Hadi. Hayır. Olmaz. Hadi. Oo. Bak bunu yaparım. Gel. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Brawl Stars görev videosu. Hoppa hoppa. Canım sıkıldı ya. Hadi başla. Bak böyle tehdit. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Hepinizden merhabalar. <laughs> Aga be eski video, aga be eski kanalımdaki Brawl Stars videoları, ilk kanalımdaki. Aga be. Of ya, özledim. Edgar ee, full, bir de platin. Hadi başlayalım. Savaş topundan win alacağız. Mortis'le savaş topuyla savaş topu win almam çok kolay olabilir. Hazırsanız ben içiyorum. Siz beğeniyorsunuz. Başlıyoruz. Bir dakika, replikler karıştı. Ben çay içiyorum. Siz beğeniyorsunuz. Başlıyoruz. Hadi bismillah.
Hiç olmadı. Ayda internet çekmiyor arkadaş. Çekse iyi olurdu. İstersen oynayamad oynamak isteyebilirdim ama. Hadi. Ah! Hadi. Ya oğlum karşı takımdaki ne? Hangi karakter? Hayda. Anam. Buraya geldi. Belki Hayra değildiz. Ama belki de. Gelin la. Sana veriyorum. Ark bu ne ya? Sorry ama. Hayır! Nasıl? Attım ben oraya. Gol o hile. Gönder pas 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 at. Ya oğlum ben topu nasıl alamam? Alım. At. Attım. Kanka sen de. At. Ulti aç. Arkadaşlar burayı durduruyorum. Arkadaşlar win alacağız. Win! Aldık. Bu görevi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Evet. Tamamladık. Oha iki tane görev varmış. Neyse bu başka videonun konusu. Destansı. Hadi. Hadi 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 hadi. Ne arıyorsun, ne arıyorsun? Hadi. Hadi. İnternet. Hadi hızlı çek. Bak bu da güzelmiş lan. Çıkmıyormuş. Şimdi diğer göreve geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geçiyoruz. Ha, ne haber? Benim adım Öteki taraf Arda. Benim adım benim adım benim adım Öteki taraf Arda. Da. Benim adım Öteki taraf Arda. Hadi döndürüyoruz. Hadi. Bu ikinci çark.
Aa, kasmış. Hadi hadi ne arıyorsun? Hayır. Hayır. Kapı kasamam. Öldürüm hayır. Anne. Üç kill El Primo'yla. Arkadaşlar eskiden toprakla oyun oynardık ilk kanalımda. Aga be toprak. Toprak Arslan. Aga. Neyse ki bugün Toprak Arslan'a kanalıma Toprak Arslan'ın ve benim kanalıma abone olmayanı döverim. Bir de like atın ha. Bir milyonla yüzümü göstereceğim. on milyon, on bin abone olursak on bin abone olursak eğer Öteki taraftardanın, hatta arkadaşlar bir ay mı? Birkaç ay sonra mı ne? on iki Ocak'ta benim doğum günüm. Doğum günü özel şey videoda yayınlayacağım Öteki taraftardanın. İki ay kaldı. El Primo burada. Hadi başlayalım. Maçta üç iki. Maçta tabii ki de şunda ya da şunda oynayacağım çünkü şey kupa tehlikesi var. beş bin abo- beş bin kupa olmak için o bana lazım. Siz burayı görmediniz, tamam mı? Is here. Bu replikler. Bu replikler. Sadece öteki taraftardan replikleri. Çaldım kaçıyorum. Çaldım kaçıyorum. Ya çaldım da çaldım. Çalkala yavrum çalkala. Atladım. Hayda. <laughs> Hayır, hayır. Anlamadım. Ben de. Al. Arkadaşlar bunu ben aldım sayıyorum. Arkadaş. Hile. Kardeşim. <laughs> Niye bu takım bu kadar berbat? Ben takımda oynayacağım ya.
Yok Ali Cabbar. Ya oğlum. Oğlum bunlar ne böyle ya? Hileci. Oğlum bunlar oynamayı bilmiyor benim takımdakiler. Yuh. Sevmedim bu haritayı oğlum. Cugli. Hızlı maç başlasın. Yoksa ben maçı öyle bir bitiririm ki. Ya sen de sus. O değil de Black Ball videosu çekersem korkmayın. Canım sıkıldığı için. Bir de oğlum geri kaç. Oğlum mı ana? Küfür etmeyeceğim. Küfür edersem kanalım ban yer. Hayır! Hayır, yanlış yere atladım. <laughs> Kram kardeş yardım et. Sağ ol. Geldiğin için sağ ol kardeş. Ne güzel öldürecektim ya. Gel bakalım. Gel buraya. Sıçacağım geldiyse. Bırak ha. Gerildim amınım. Oğlum. Oğlum. Biz kazandık. Basitti. Bir tanesini aldık. Bir tanesini aldık. İyi. iki yüz on. Aslında az kalmış ha. İki tane daha. Bir tane aldık. Aa, on bir dakika olmuş. Zıplan. Ha, zıplangaç varmış. Zıplangaç. Maximus. Oximutus. Maximus. Ananus. Hayır, alın şunu. Dog daha çok var. Bana mı öyle geldi? Daha çok var, bana mı öyle geldi? Dibime geldi. Oğlum. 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 Anam. Ayı gelme. Gelme. Ayı gelme. Ayı. Gelme ayı. Gelme. Hayır. Ponço ponç. Öldüreceğim. Oh. Hayır. Gelme. Hayır.
Gel la buraya. El Primo oğlum ben. Aldım. Oha. Bir görev daha tamamladım. Dört oldu. Beş mi ne oldu? Eğer bir tane daha leş alırsam. Alıyor. İlk maçta üç leş. İlk altı tane oldu. Şey, Migle. Tomar yedi yüz elli üç. Hatta bizim kalanımız var. Showtime. Bir tane kişi öldürsem yetiyor bana. Fake fake fake. Hay ben senin Franklin'e. Beyler tuzluyoruz adamları. Esmi bağlayanlar Esmi bağlayanlar videoya beğensin. Ot bay bay. Böyle atlarlar.